Çünkü bu yekünle bu açıdan mağdur olduklarını bize çok açık ve net ilettiler. İşte dezenfektan meselesi, o meclisteki sıralar üstünde dezenfektanlar vardı. İkide bir dezenfektan ya da kolonyayla herkes elini temizliyordu. Ama cezaevlerindeki insanların bu imkanları yok. Şimdi dolayısıyla bu açıdan baktığımızda insani olarak da hukuki olarak da kabul edilebilir bir durum değil. Biz bunu çok açık bir şekilde ilk andan itibaren anlattık ama onların öyle bir derdi yok. Yani onlar, bakın bir örnek vereyim size. Sizin görüntülerinize de geçtiği için şimdi tekrar hatırladım. Biz orada tartışma içinde sorduk. Dedi ki biz bu, yani mesela İdris Baluken dedik. İdris Baluken yıllarca bu mecliste grup başkan vekili yapmış. Oradaki halen diğer partilerden olan grup başkan vekilleri ya da milletvekilleriyle birlikte çalışmış bir kişidir. Dedik İdris Baluken cezaevinde ölsün mü yani dedik. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından ölsün diye sesler yükseldi. Yani bunlar insanlıklarını unutmuşlar. Kürt düşmanlığı ve muhalif düşmanlığı gözlerini öyle karartmış vaziyette ki yani ölsün diye biliyorlar. Tabii büyük bir olay çıktı bunun üzerine meclis. Nasıl öyle bir şey söylersiniz diye ama zihniyetleri bu. Yani kendilerine muhalif olan herkesin ölmesi gerektiğini düşünüyorlar. Demokrasiyle, hukukla, insan haklarıyla, demokratik ve politik kültürle maalesef hiç alakaları kalmamış vaziyette. Tamamen ama tamamen akıllarında olan bir tek şey var. İktidarın, yani kendilerinin iktidarının bekasını nasıl sürdürür? Buna bakıyorlar. Buna odaklanmış vaziyetteler. İktidarı kaybetmemek için, koltuklarını, imkanlarını kaybetmemek için her türlü şeyi yapmaya hazır, her türlü hukuku çiğnemeye, her türlü demokratik teamülü ve kuralı yok saymaya, her türlü insan hakkı özgürlüğünü yok saymaya ve çiğnemeye her an hazırlar. Böyle bir duruma gelmiş vaziyetteler ve bu işler acısı bir şey. Yani Türkiye'de siyasi tarih açısından baktığımızda, bir demokrasi tarihi açısından baktığımızda gerçekten gözünü bu kadar karartmış, bu kadar büyük hukuksuzluk ve bu kadar büyük adaletsizlik yapmakta olan bir iktidar sanıyorum yakın tarihte olmadı. Bunlar tam bir zalim olmuşlar. Zulmeden pozisyondalar. Bu çok açık ortada. Şimdi siz diyorsunuz çok ağır eleştiriler yapıyorsunuz diye. Ama ağır değil, emin olun bu söylediklerimizi biz orada yüzlerine de söyledik. Yani bunu arkalarından söylemedik. Aynen bütün bunların hepsini kürsüden çıktık. Yüzlerine tane tane anlattık. Anlamamaları mümkün değil. Ama maalesef utanma kalmamış, sıkılma kalmamış. Son anda o oylama bittikten sonra o sevinç içindeki fotoğrafı çektirip servis edebilecek kadar pişkin ve güçlü bir hale gelmişler. Bu ne denebilir şimdi buna? Yani dediğim gibi biz bunların hiçbir tanesini onların arkasından söylemiyorum. Bu söylediklerimin hepsinin meclis kürsüsünde kendi yüzlerine ben ve bütün milletvekili arkadaşlarımız bu açıklık ve netlikle anlattık.
Yani gizli saklı hiçbir şey kalmamış oldu. Şimdi biraz evvelki sorumuza bir unutmadan bir yapı mahkemesine gidelim. Tabii yapı mahkemesini yapacaktım. Bir süreç daha bitmedi. Devbinaydı yırtımın gözü kirimini tam anlamıyla yapı mahkemesinden de Yüksek Mahkeme sülse nasıl bir karar verdi? Şimdi Anayasa Mahkemesi tabii ki yani bilemiyoruz, oradaki dengeler var, onların hukuki değerlendirmeleri olacak. Bunların hepsi önümüzdeki günlerde tartışılacak. Başvurunun çok sağlam bir hukuki zemin üzerinde yapılması gerekiyor ama ben o konuda iyi bir çalışma sürdürüldüğüne eminim. Ve bu işin çok uzmanı olan hocalarımız da var ve bu konuda iyi bir hazırlık yapıldığına eminim. Zaten akademik çevreler daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte çalışmış olan çeşitli akademisyenler, uzmanlar, profesörler zaten yazdıkları sizler de görmüşsünüz. Çeşitli makalelerde ve raporlarda bu infaz yasasının hem bir özel af niteliğinde olduğunu hem anayasaya aykırılıklar taşıdığını çok detaylı bir şekilde anlattılar. Şimdi biz bunu anayasanın dediğim gibi en az iki maddesine aykırılık taşıdığını düşünüyoruz. Türkiye'nin o imzalamış olduğu uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu düşünüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi başta olmak üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına aykırı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu konudaki başvuru sağlam bir şekilde hazırlanacak. Öyle zannediyorum ki, umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi bu eşitsiz ve adil olmayan infaz yasasında bir bozmaya girecektir. Ve bu bozma, bunu da deriz ki bundan faydalanamamış olanların da faydalanması doğrultusunda olacaktır. Ama tabii bunu şimdiden hani söylemek, öngörmek mümkün değil. Ama bizim iddialarımız bu doğrultuda. Bu eşitsizliği ve adaletsizliği ortadan kaldırmak için bu anayasaya aykırılık doğrultusunda bizim iddialarımıza uygun bir sonuç ortaya çıkar diye umut ediyoruz. Bunun için de mücadele edeceğiz. Ve bundan sonra da yani hem mecliste mücadelemizi bu konuda sürdüreceğiz, hukuk mücadelemizi de sürdüreceğiz, elbette politik mücadelemizi de sürdüreceğiz ve şu anda cezaevlerinde olan 200 bin insan yaklaşık çok ağır koşullarda orada bulunmaya devam ediyorlar. Biz onların haklarının kazanılabilmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Şunu da biliyoruz, orada şimdi 91 kişilik bir boşaltma ortaya çıktı. Bu iktidarın zihniyeti ki buna kürsüden sadece bizim tarafımızdan değil, diğer muhalefet partileri tarafından da dile getirildi. Bu iktidar o boşaltılmış olan yerlere kendisine muhalif olanları tıkmak için hazırlıklar yapıyor. Bunun da farkındayız ama ben öyle düşünüyorum ki toplumsal ve siyasal muhalefet bu iktidara bu fırsatı vermeyecek.
ve ortak mücadelesini, hukuk, adalet, eşitlik, demokrasi mücadelesini ortaklaşa yükseltecek, büyütecek ve bu iktidarın geri adım atmasını mutlaka ama mutlaka sağlayacak. İşte bu iktidar eğer bu şekilde varlığını sürdürürse gördüğümüz gibi biraz herhalde söyledim, organize işlerden her türlü gasp, hırsızlık, şiddet uygulamış olan herkesin ortaya salındığı bir dönem yaşanacak. Bunun sonuçları olacak ve bu sonuçların tek müsebbibi, tek sorumlusu bu iktidardır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıdır esas itibariyle. Bunu da topluma anlatmaya devam edeceğiz. Daha önce Rahşan Affı ismiyle anılan dönemde toplumda nasıl bir mağduriyetler ortaya çıktıysa bu yandaş affı sonucunda da daha büyük mağduriyetler ortaya çıkacak değil mi? Biz bunun karşısındaki hukuk ve demokrasi mücadelemizi elbette ki sürdüreceğiz. Evet, bu tahliller toplum vicdanında ne kadar karşılık buldu? İşte son iki gündür yükselen tepkilerden bunu anlayabiliriz. Şimdi diğer taraftan bu birkaç yasa çıktı arka arkaya son 10 günde ve meclis kapandı. 45 günlük bir tatilden söz ediliyor. 45 gün sürer mi sürmez mi bilmiyoruz. 23 Nisan'da bir özel oturum alacak. Ardından belki yeniden meclis toplantıya davet edilebilir, bilmiyoruz. Oturumlara davet edilebilir ama şimdi Türkiye, dünyada, Türkiye'de büyük bir krizin altında, yani pandemi süreci var. Böyle bir dönemde parlamentonun kapalı olmasından nasıl değerlendiriyorsunuz ki HDP sürecin daha başında, pandeminin başında dedi ki meclis sorumluluk alsın, her partiden milletvekillerinin katılımıyla pandemiye ilişkin bir komisyon yaratıyorsa, oluşturulsun ve bu komisyon karar alma mekanizmalarında yer alsın dedi. Ancak iktidar bu talepleri kulaklarını tıkadı. Şu an kriz yönetiminin tek elde Cumhurbaşkanlığında olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir ortamda parlamento kapalı. Ne diyorsunuz? 7 yanlış olduğunu söyledik ve dün genel kuruldaki tartışmalar sırasında da bunu dile getirdi vekillerimiz. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta 23 Nisan için özel bir oturum yapılacak. Daha sonra tekrar kapanacak meclis. Ama biz bunun yanlış olduğu kanaatindeyiz. Çünkü evet, tabii ki çalışma koşulları zor ama sadece milletvekilleri için değil. Bakın, bütün kamu kurumları açık ve çalışma devam ediyor. Kamu kurumlarında çalışma devam ediyorsa meclis o zaman niye kapanıyor salgın nedeniyle? Bu büyük bir haksızlık ve eşitsizlik tabii. Sadece o değil. Yani bakın Bütün iş yerleri, fabrikalar, atölyeler hepsi çalışıyor. Yani biz en başından bildirdik ki zorunlu sektörler dışında, yani gıda, ilaç gibi ve bunların teminini sağlayan sektörler dışında üretim devam etmemelidir bu salgın koşullarında dedik ama devam ediyor. Bize bu konuda birçok talep ve şikayet geldi. Yani özellikle büyük şehirlerde, sanayi şehirlerinde İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bursa, Antep gibi birçok yerden çok ciddi şikayetler geldi. Yani pozitif vakalar var, ona rağmen üretim devam ediyor. Şimdi bir de biliyorsunuz dünyanın hiçbir yerinde görünmeyen bir hafta sonu sokağa çıkma yasağı meselesi var. Haftanın 5 günü herkes iş yerinde çalışacak. Hafta sonunda yarı zamanlı pandemiye karşı mücadele edecek. Böyle bir durum hiçbir yerde görünmedi doğrusu. 2 gün sokağa çıkma yasağının manası ne? 5 gün herkes sokağa çıkacak, çalışacak, yan yana duracak, sosyal mesafe uygulanmayacak, çalışma sürecek. Ama haftanın 2 günün evde oturacaksınız, salgın karşısında korunacaksınız. Her şaka gibi bir şey. Bu da tabii iktidarın kendi içindeki iktidar mücadelesinin parçalanmanın, birbirine düşmenin sonucunda ortaya çıkmış olan bir şey ama bu ayrı bir konu. Şimdi diye bunları söylüyorum. Bu koşullarda her yerde üretim çalışma sürerken meclisin salgın var biz kapatıyoruz, tatil ediyoruz demesi uygun değil. Evet, doğru değil. Tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki sosyal mesafeyi kullanmak, korumak gerekiyor. Ama buna rağmen yapılması gerekenler var. Fakat esas mesele şudur, onu söyleyeyim. Bu iktidarın neden meclisi kapattığını düşünüyoruz. Şimdi ya geç önlem aldı bu iktidar, ya yanlış önlemler aldı ya da yetersiz önlemler aldı. Şimdi bütün bunları biz mecliste muhalefet partileri, hem Halkların Demokratik Partisi hem de diğer muhalefet partileri her gün dile getirdik. Şu önlemler yanlıştır, şunlar yetersizdir, bunlar geç kalmış önlemlerdir diye tartıştık. Son güne kadar da bunu tartışmaya devam ettik. İktidar hiçbir şekilde muhalefetin söylediklerini ciddiye almadı, dinlemedi. Halbuki böyle bir salgın varken dünyanın her yerinde bütün ortak ve siyasi akıl üretme konusunda herkes adım atarken, dayanışmayı büyütmek konusunda adım atarken Türkiye'deki iktidar o tek adam yönetimi, her şeye ben tek başıma karar veririm anlayışı, saraydan ne istersem onu yaparım anlayışı bu konuda da hakim oldu ve karşı karşıya kaldığımız durum bu. Bir tane bilim kurulu var biliyorsunuz. Bu bilim kurulunun aldığı kararlar var. Bunların ne olduğunu meclisteki milletvekillerinin hiçbiri bilmiyor. Bilmiyoruz. Yani bilim kurulu ne öneriyor yürütmeye? Biz bunu bilmiyoruz. Yürütme onların ne kadarını ciddiye alıp da kararlaştırıyor bilmiyoruz. Böyleyse bilim kurulundaki uzmanları ciddiye almayıp o tek adam kendi kafasına göre yanındaki 3-5 kişiyle beraber karar alıyorsa o zaman bilim kuruluna ne ihtiyaç var? O zaman uzman görüşüne ne ihtiyaç var? Değil mi? Bir taraftan bunu düşünmek gerekiyor.
Öbür taraftan bütün bunları tartışıp dile getirmeyelim diye, halkın gözü önünde bu konuları konuşmayalım diye meclisi kapatıyorlar. Önlemleri ortaklaştırmayalım diye bizim önerilerimizi dinlememek için meclisi kapatıyorlar. Çok ciddi bir ekonomik kriz gümbür gümbür geliyor. Zaten vardı. Zaten Türkiye'de bir ekonomik ve siyasal kriz yaşanıyordu. Şimdi ama bu salgın nedeniyle ortaya çıkmış olan sorunlar dünyanın her ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de çok daha ciddi bir ekonomik krizin büyük adımlarla gelmekte olduğunu herkese gösteriyor. İktidar bundan kaçmak için de meclisi kapatmak istiyor. Ama biz muhalefet partileri, biz Halkların Demokratik Partisi de mecliste çalışmanın sürmesi gerektiğine, dediğim gibi salgın koşulları da dikkate alarak, dolayısıyla gereken önlemleri alarak çalışılması gerektiğini ve bir ortak atıl üretilmesi gerektiğini söylemeye devam ediyoruz. Bunu yapmayacaklardır. Onu da söyleyelim. Yapmayacaklardır ama biz de eleştirimizden bir an bile vazgeçmeyeceğiz ve bu süreci sonunda toplumun ve halkın en az zarar görebilmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani en az kaybın yaşanması için, en az salgının zarar vermesi için elimizden geleni yapmak için mücadeleyi sürdüreceğiz. Ama iktidarın bundan kaçtığını çok iyi biliyoruz. Yani işte en son bu iki kaşık yani bu iki gün bir son cümlemi söyleyeyim izin verirseniz. Bu yayla bayram biterdi. Yani bu 2 günlük sokağa çıkma yasağı meselesinde yaşanmış olan hani gerçekten ben meclis kürsüsünde bespayelik dedim buna. Görülmemiş bir şeydi. Dünyanın hiçbir yerinde görülmedi. Şunu gösterdi ama bu mesele bize. İktidarın içinde müthiş bir iktidar kavgası var. Saray entrikaları var. Aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi bir saray entrikaları dönemi yaşanıyor. İktidarın içinde bloklar var. Bu bloklar birbirlerine karşı pozisyon alıyorlar. Birbirlerine karşı mücadele ediyorlar. Bir iktidar mücadelesi sürdürüyorlar. Bir koltuk savaşı veriyorlar. Ama hazin olan şu: dünyanın 100 yıldan beri gördüğü en ağır salgın dönemi yaşanıyor. Koronavirüs salgın dönemi yaşanıyor. Burada iktidar halkın, toplumun sağlığını düşünmek, bunun için adımlar atmak gerekirken kendi iç iktidar mücadelesi ve pozisyon alışlar nedeniyle halka zarar veriyor. Bu 2 günlük sokağa çıkma yasağı ilan edilirken İçişleri Bakanı'nın yaptığı büyük felaket kim bilir kaç insanın hastalanmasına, binlerce, on binlerce insanın hastalanmasına neden oldu aslında. Yani halkın, toplumun sağlığını düşünecek yerde kendi koltuklarını ve iktidarlarını düşünüyorlar. İşin hazin tarafı budur. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım. Çok teşekkür ediyorum Fehmi Odaç. Programımıza katıldığınız için ben size sağlıklı günler dilerim. Sağ olun, size de sağlıklı günler diliyorum. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler.
Parlamento tatile girdi bu koronavirüs salgını nedeniyle, ancak Saruhan Oluç da dikkatleri çekti. Dedi ki fabrikalar devam ediyor, işçiler iş yerine gitmek zorundalar ama meclisi kapatıyorlar diye bir fabrikadaydı hala sağlıksız koşullar olduğuna söyledi. Sayın Oluç daha önce hangi fabrikada ne var bunları mecliste tek tek söylemişti. O işçileri arasında testleri pozitif çıkan şirketleri saymıştı ve bu şirketlerin üretime devam ettiklerini belirtmişti. Biz bu şirketleri teşhir etmeyi sürdüreceğiz demişti. Neden zorunlu tüketim malları dışındaki üretim alanlarında üretim sürüyor diye sorduklarında da AKP'liler yanıt vermişlerdi. Demişlerdi ki biz de çalışıyoruz. Hatta kim demişti? Anımsatayım. AKP milletvekili Yılmaz Tunç. Biz de çalışanlar olarak bugün buradayız demişti AKP milletvekili. Ancak bu korona nedeniyle meclisi tatil ettiniz. Peki fabrikada ne zaman sıra gelecek, biz de sormuş olalım. Efendim, Ankara gündeminin burada sonuna geliyoruz. Haftaya Perşembe yeniden görüşeceğiz. İyi akşamlar, sağlıklı günler.